Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bak bugün sizlerle birlikte Breakpoint oynayacağız. Yani arkadaşlar oyun yani oyunun şeyi masa başında durup birbirimizi vuracağız. Arkadaşlar size bir günün sorusu şey, arkadaşlarımızla siz e, masa başında oturuyorsunuz, ne konuşuyorsunuz, bunu yorumlara yazabilir misiniz? Neyse. Başlayalım arkadaşlar. Ben katil oldum. Hı. Onu öldürdüm. Evet, şimdi başı bu Breakpoint oyunu, ben öldüm değil mi? Please no. Onu aa, silah patlamadı. Şimdi şimdi nasıl öldüreceğine karar veriyor. İşte bu oyun İngilizce'de Türkçe oldu. Wee. Don't kill me. Hayır hayır. Silah patlamadı. İzin beni öldürecekti. Oh, öldürmedi. Konuşanı öldürecek. Bak onu mu? Abi kendini öldürsene. Küfür yazan adam, adam öldü. Hı. Şunu kötüye geçiliyor. En sonunda da arkadaşlar bıçaklayarak birbirimizi öldüreceğiz. Kim katil? Kim de silah? Oh. Nice. Şimdi sen öleceksin. Hayır ben de. Ha, onu öldür. Za. Gizli. Silahımı da silahımı silahımı yıkıyorum. Ne bakıyorsun oğlum? Silahımı temizliyorum. Ne bakıyorsun? Koko. Ben öldüm. No. Ben öldüm. Ya of ya. Ne güzel gidiyordum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu anladıysanız like ve abone olmayı unutmayın. Ve benim kazanmıştım. Z O R T T. Herkes diyor ben yürüyeyim. Şimdi burada bir oyun yerimiz var. Bunu ben biraz göstereyim. Bak oyun Türkçe oldu. Başlamak için kırmızı tuşa bas. Yüksek. Bakın. Görüntülü mü? <laughs> Herkes kendi rakibini seçecek şimdi. Ne oldu? Rahatını mı bozduk? Galiba bu kızın rahatını bozduk. Beni seçti. Oh, beni seçti. Ve zıplama tuşuna basıyorum. Hey senin, senin de galiba rahatını bozduk. Onu öldürecek. Mimut.
Güldüm. Ben kalkacağım. Değil mi? Yok ya. Ben adam galiba adamın rahatını bozduk. Selamünaleyküm. Adamın rahatını bozduk yüzde yüz. Adam bana doğru geliyor. Bana. Oh. Hadi öldür. O da mı seçmiş? No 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 no. Kılıç atsana. Çikolata adamı. Koş hadi. Zıplayan yenilirsin. Hayır. On bir rakip sekir. Bu el çikolatan kadın mı? Mert gibi. Dın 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 dın. Mesela beni seçti. Aa, onu seçmiş. Aa, bıçak önüme geldi. Gençler bizi öldürmeyin. Çık çık çık. Hayır abi. <laughs> Koma your phone. Abi ne yazıyorsun? Deli misin oğlum ya? Hiçbir şey yazmamış. Fıtır gibi konuşan ama kaldıracak. Mimt. Mimt mimt. Hadi yenil. Şu kazansın. Adamın karakteri çok güzelmiş. Aga be. Ay benim rahatım bozuldu. Şu, şu adamı. Ya abi ama ekran bak oldu sanki. Ya abi ama göz modunu ayarlarken. Çikolata adam. Aa bakın işte öldürücü sesim burada. Lol haha. Destek götürmek için bir, bir beğeni bırak. Ben şimdi dükkandan bir şey alacağım. Dur. Envanterde ne var? Envanterde hiçbir şey yok. Dükkan. Animasyonu mı alsam? Efektler diğer. Animasyon olacak. Oturan hortumlar ne ya? yüz altı liram var. Hiçbir şey alamıyorum. Dur. Aynen hiçbir şey alamıyorum. yedi bin elli ne ya? Hadi şu otur bak yedi bin elli ya. Ha, bekliyorum. Emotes ne? Yok bunu da boş ver. Diğer. Katil olma param ne ya? Bak shop. Dur. Dükkan. E, envanter. Ben bir tane oturak almıştım sanki. Yüksek bu ne? He, tamam. Tam da dünyayı bozdu.
Abi şunu çekemiyor muyum? Ne geri? Abi kadın kafama çıkma. Kim kazanmış? Çikolata adam kazandı bence. Abi öpüşüm. <laughs> Mimut. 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 E, duello. Tam da dünyayı buldum. O tekim. Ee, ben şu çikolata adamı arayacağım. O front diyen kişi. Mimut ve Mimut kapışsın. Ha benim gir. Öldürdü adamı adam. O zaman üç kişi. Hı. Onda o çıkacak. Ya abi ben niye korktum? Hadi siyahla da. Aha kazandı. Hı hı. Hı hı hı. O adam da o çıkıyor. Ay, ay kafamdan geçti. Şuraya kesti gibi. Herkes ölüyor. Niye ben? Beni hiç kimse seçmiyor. Z T O O R T. Onunla o kapışacak. Hadi ya çikolata adam. Doink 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 doink. Çikolata adam kazandı. Önümdeki kişiye veriyorum. Öyle o çikolata adam kapışsın. <laughs> Mehmet gibi yazı yazan yazan gitsin. Mehmet gibi yazı yazın öyle de. Çikolata adam çok iyi. Çikolata adam kazandı. Ya çikolata adam öldü. Ben yine sana vereceğim. Bunu böyle çikolatıyor. Ben niye çikolatamıyorum? Şu Mehmet adam alacağım. O Mehmet adam da çıkıyor. Hı? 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 Beni öldüremez ki. Öldü. Öldü. Abi beni seçme. Abi. Kimeyim? Mimut'la Mimut'a karşıyım. Abi. Adam nasıl kazandı? Abi ikimiz de... Arkadaşlar bu oyun bug'lı ya. Adam merhaba yapmış. No. Ama çok saçma değil mi?
İyi. Çok saçma. Ama o da ölmesi lazım değil mi kardeş çikolatadan? Bakın işte cesetim burada. Aa, ben şeyin kafana çıkacağım. Bir de misket. Beni buraya çıkacağım. Ngo. Tamam. Kafandayım ben. <laughs> Şu adamın kafa. Mimit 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 mimit. Aa, adam kazandı. Kıpkırmızı oldu adam. Bir daha zıplıyor. Bir tavşan bak. Tavşan bir tavşan. Tavşan bir tavşan. Tavşan bir tavşan. Mimit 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 mimit. Dur. Team yazacağım. P L S T V. Öldüm. Ben. No. Bence baba. Ya o değil abi, o nasıl? Sagnoel. Ana. Levi nerede? Levi ile takım olacağım. Levi yok. Dünyayı da yine bozdum. Ee, ve daha fazla, iki kat daha fazla kredi. Herkes... Hı. Hayır hayır. Ben öldüm. Ne bakıyorsun oğlum? Bakmayın bana. Hadi bana gelsin. Ben öldürdü. Hmm. Ben değil mi? Silah patlamadı. Katil herkesi uyuyor, bulalım. Çocuk çok mantıklı, vuralım. Hı.
O çocuk çok mu? Bu ne bu ne bu ne? Sorry man. Mimut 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 mi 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 mimut. Abi beynime çıktı istiyorsun. Mimut mimut mi mi mimut. Kule yapıyoruz. Dur abi ben de geleyim. Biz ne yapıyoruz şimdi, hiçbir şey anlamadım. En üstte ben. No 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 no. Adamın beynine basan beyin. Evet beyin. Mimut. Mimut mimut. Herkes bir anda zıplıyor. Aha uçuyordum. Uçuyorum. No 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 no. No. Uçtum. No benim süper gücüm var. Süper süper. Mimut'um var. Mimut. B. O çocuk çok mantıklı, mantıklıydı. İyi ki vurmuşum. Katil herkesi vuruyor. Bulalım. Bu çocuk çok mantıklı. Beni seçecek değil mi? Mimut. Mimut, Mimut. Mimut, Mimut. Mimut, mi. Adım öldü. Sağlık. Bir rakip seçiyor. Kim? Mehmet kızı. Diye bağıran Mimut. Ben bunu seçeceğim. Ben bunu seçeceğim. Ve göz moduna gireyim. Çikolata adamla yan yanayız. Çikolata adam T alalım. T. Hı hı. Hı hı. Team, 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 team. Kim bir ama olacak? Mimut. Mimut, Mimut. Adam. Kim? Mimut adam. Beni de. Oh. Katil nerede? Olamaz. Çikolata adam ölmüş. Aga be. Çikolata adam iyiydi. Mimut ve Mimut kapışıyor. Ben bununla savaşacağım. Kesin beni. Beni değil mi? Olma. Buz adamı çekmiş. Ben. Hmm.
Yo yo. Mimik benim değil mi? Adam nice bro. Thank you. Öl bak. Hayır. En zor. Yes, yes, yes. La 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 la. Abumuş. Bu var. La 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 la. Yaşasın. No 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 no. Neden yapacağım? No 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 no. İlk kazandım. İlk, ilk defa kazandım. Mimit. Hmm. İlk defa birinci kazandım. Mimit. Ha, savaşma. Aa, adam çok güzel karakter. Mimit gibi. Hı hı. Herkes çikolata adam arası. Aa, Tubers gelmiş. Hackleyebilir mi? Abi. Tubers doksan üç gelmiş. Aa, doksan beş gelmiş. Tubers abi nasılsın? Tubers geldi. Hackleyebilir bize. O Tubers hileciyi ben çok seviyorum. Gerçek değil ama. Adam karakterini yapmış. Herkes şu an şok şok. Şok şok şok. Sen şoksun, ben bilmiyorum. Mi. Mimut. Hayır, buna vermeyin, bu adama verin. Mimut. Girlfriend. Güzel arkadaş. İyi güzel. Girlfriend. Bence bu ne be? Bu ne? Abi hayır, Tubers'le ben çıkmam. Gerçek Tubers değil zaten o. Bana Tubers. Ben çıktım değil mi? O Tubers hadi. Bot Tubers. Sahte Tubers. Öldüm. <laughs> Şu Mahmut adama verin. Mahmut, Mahmut. Hey is no. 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 Mimut, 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 Mimut.
Mimut de Mimut kalktı. Mimut kazandı. <laughs> Abi tek kaldım. Siz on ikisi ikiniz kapışın. Ben şimdi Mimut'a vereceğim. Mimut'la kim kapışacak, ben mi? Evet. Mimut, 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 Mimut. Mimut. Selamünaleyküm. Mimut kazandı. Abi Mimut kazandı. Evet arkadaşlar, bugün öleceğiz. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar günün sorusu sabah e, videonun başlangıcında sormuştum. İşte arkadaşlarınızla masa başına otursaydınız ne konuşurdunuz? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Bir full bir videoma. Yani şu Burak Kaya'nın şu videosunda, Burak Kaya şu videosunda ben şu cevap veriyorum deyin, tamam mı? Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Pay. Pay.